Ay şu tarlaya da çok para verdim ya. Biraz araç kesmem lazım. Ne yapacağım ki? Bari şu eğlenceli videoları çekeyim.
Hmm. Acaba bu tahtanın eni ve boyu kaç santimetre veya bu metre? Benim bu duruşum bir metre ise bir. Hemen şöyle bir
Daha alıp
iki, tahminen üç buçuk metre civarında bir görüntü elde ediyoruz.
Ha sen yine bir şeyler hesaplıyorsun lan.
Ah, abi özür,
Git az, git azıcık iş yap.
özür dilerim abi.
Böyle okuyarak kurtaramazsın kendini.
Ama annem de tam tersini söylüyor abi.
Anneme bakma sen.
Ne? Ya kime bakayım?
Bana bak.
O zaman alabilir miyim abi?
Hayır. O göz sen bu sen inek olmayacaksın.
Peki abi.
Tamam mı?
Abi. Ama
Git git bana süt sağ bir tane.
süt mü? Abi ben nasıl sayayım? Şu ellere bak. Kalem tutmak için yaratılmış. Şu ellere bak.
Aa, işte. Oh. Çok zor. İşte seni buna hazırlamaya çalışıyorum.
Evet abi, sayılar çok zor. Gerçekten bazı problemlerde çok zorlanıyorum. Şu, mesela iki saattir şu şapkanın enindeki içliğin santimetre karesinin küpe bölümünün dört ile çarpımını bulmaya çalışıyorum.
Ya abi dur ya. Yeter artık. Problem problem problem. Öyle giderse seni okuldan da alırız.
Abi ama sen de her gün adam dövüyorsun. Adam dövmen daha mı iyi? Şuna bak. Şu ellere bak, nasıl yara.
Oğlum bu hayatın zorluğu zorluğu. Hayat böyle olacak.
Yarayla. Yara bereyle mi?
Evet. Yara bereyle öğrendik biz bu işi.
Abi ben de küçükken merdivenlerden düşüp yara bere alıyordum. Allah Allah ya.
Tamam. Öyle olsun.
Abi vurma, acıtıyor. Elin ağır. Şöyle bırakıyorum.
Sen adam olacağına söz veriyor musun?
Ah sanki tanker.
Adam olacağına söz veriyor musun okulda?
Evet.
Lan siz burada ne yapıyorsunuz lan?
Abi dur, yapma abi.
Siz bizim köyden değilsiniz.
Abi. Bak bak, ayakkabılarını çıkart, çoraplarını çıkart. İçindeki elektriği alıyor. Ah gözüm. Ah.
Gidin lan buradan.
Gitmiyoruz. Abi abi abi. Aa, abi yapma.
Sen ne çekiyorsun lan?
Tamam.
Ne bakıyorsun lan sen? Yürü git lan. Hayırdır lan, yürü git lan öyle baktım. Ah, bu hayatta çok zor be. Babam öldü, kardeşimle ben baktım. Çok zor. Kardeşim yetiştirdim. Böyle ona dövüş gösterdim. Onu okula yolladım. O çok zeki. Hayır. Ah, ah.
Abi, abi ben de senin gibi olmak istiyorum. Kay.
Sen bizim oğlanlara bulaşmışsın lan ben. Ne? Oğlum bak bizim oğlanlara bulaşma dedim. Ya.
Abi! Sen hı? Abi nasıl vurursun? Eşek herif! Eşek herif! Abi!
Adam bu. Ah, kardeşim. Kardeşim bu hayatta hep iyiliği seç. Ve oku adamı.
Abi şunun beyninin şunun beyninin kareköküne vurursam ağzını burnunu kırarım.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu.
Kareköküne vurdurtturma bana. Abi!
Evet arkadaşlar, umarım filmi, kısa filmimizi beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ay bu tahtanın karekökü kaygan mı?